Merhaba arkadaşlar, Kripto Borsası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Shiba hakkındaki yeni bilgileri sunacağım. Başlamadan önce like atıp abone olursanız, bir de videolarımdan kısa haberdar olmak için bildirim zilini çalanı açarsanız sevinirim arkadaşlar. Fazla atmadan hemen konumuza geçelim istiyorsanız arkadaşlar. Öncelikle Shibarium Network yeni açıklamalar yaptı. Shibarium'un Shibcoin yakacağını zaten önceden biliyorduk arkadaşlar, bu söylenmişti. Ama nasıl ve ne kadar sürede ve miktar hakkında, yani detaylar hakkında hiçbir şey bilmiyorduk. Yeni gelen açıklamada ise Shibarium'un işlem sayısına, miktarına, hacme doğru oranda Shibcoin yakımı otomatik olarak gerçekleşeceğini ve şu anda da ekibin e, bu sistemi geliştirdiğini söyleniyor arkadaşlar. Shibarium e, piyasaya çıkışını yaptığı zaman sistemin de hazır olması için çalışıyorlar. Çünkü Shibarium ile bağlantılı bir sistem olacak arkadaşlar. E, bu açıklamalara rağmen hala ne kadar miktarda ve ne kadar sürede e, yakılacağını bilmiyoruz ama bilgileri de ileride açıklarlar arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda bu yakım sistemi üzerine e, ekip çalışıyor ve Shibarium ile beraber çıkışını yapacak arkadaşlar. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.